Şimdi solcular ne diyorlar bize? Solcular ne diyor İslamcılara? Siz diyorlar hep Amerikancısınız. Hep kapitalistleri desteklediniz. Hep sağcıları desteklediniz. Siz hep faşistlerin yanında yer aldınız. Demiyorlar mı? Niye? Çünkü içimizden hak görüşe sahip olanlar diğerlerinden ayrılmadılar. Doğruyu dile getirmek için canhıraş bir feryatla kendilerini ortaya atmadılar. Hep böyle onların dediği tarzda insanlarla hareket etmek durumunda kaldılar. Onu tercih ettiler. Devletçiler de sağcılarla, milliyetçilerle, para babalarıyla birlikte hareket etmeyi kendilerine ilke edindiler. Yani sen kapitalizme karşıysan niye para babalarının yanında yer alıyorsun? Para babalarını seven insanları niye destekliyorsun? Kapitalizme karşıysan. Amerika'ya karşıysan niye Amerikan siyasetlerine kurban oluyorsun? Niçin itiraz etmiyorsun? İslamcıların geçmişi lekeli. Şimdi her kim, bizden her kim Amerika'ya, emperyalizme, kapitalizme laf etmeye kalkarsa dinlemiyorlar. Yani nasıl olsa bunlar 3 gün sonra kıvıracaklar. Parayı gördükleri zaman bozulacaklar. İktidar bunlara yeşil ışık yaktığı zaman bütün değerleri satacaklar diye bakıyorlar bize.